Olduğunuz 400 yılda tamamlanmış olan bir medrese. Mikrofonda anlatmıştım ama yine bir iki dakika üzerinden geçeyim. 400 yılda tamamlanmış olan bir medrese. 11. yüzyılda başlıyor, 15. yüzyılda tamamlanıyor. Çünkü aradaki bölmede Moğolların vermiş olduğu zarardan dolayı yarıda kalıyor. Zaviye ve medresedir. Ortaokul ve lise olarak geçiyor. Bir de dini olarak ne bölünüyor? Dinin içerisinde mezhepsel olarak da ayrılıyor. Sünni ve Şii olarak. Ne zamana kadar? Yavuz Sultan Selim'e kadar. Yavuz Sultan Selim'in bölge hakimiyetiyle beraber bu sefer tamamen Sünni itikat üzerine kalır. Bu sefer de Sünni itikatın içerisinde içtihat ayrılır. Ne? Şafi ve Hanefi olarak ayrılır. Mezhep aynı mezhep ama içtimai farklıdır. İki şeyde de değerlendiriyorlar. İbadethane kısmıdır, eğitim kısmıdır. Sol, sağ taraf. Şöyle içeriye doğru girelim. Şu anda normalde giriş
Dönemlerini yani bebeklik, işte çocukluk, gençlik gibi süreçleri ifade eder. Şurada belli belirsiz aktığı kısım yetişkinlik hayatını temsil ediyor. Şu an maalesef göremediğimiz tam o kısımla havuz arasında kalan şu ince uzun yolda işte kabir yolculuğunu temsil ediyor diyebiliriz. Şurada havuzun kendisi de mahşer meydanını ya da ahireti temsil ediyor. Su doğal bir kaynaktan gelip akışını bu şekilde devam ettirip gene yer altına doğru aktığı için yok olmuyor tabii. Yer altına akan su ne olur? En kötü buharlaşıp yağmur bulutlarında birikerek yağmur suyu olarak tekrar insanların kullanımına sunulur. Dolayısıyla da ortalama bir insanın doğumu, yaşamı, ölümü ve bunun sürekli olarak tekrar etmesi temsil edilmiş. Bir de El Cezeri'yi gösterelim.
Burada bir rehber var. Rehber eşliğinde bir takım bilgiler de aldık. Bu arada şurada bir detaydan bahsetti yayına girmeden önce. İki renkli burada şey kullanılıyormuş. Taşlar kullanılıyormuş. Bir de şurada tam ortada bir şey var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada da 4 tane yan yana Muhammed yazısı varmış. Bir duvara işledikleri. Şu anda bu bulunduğumuz yerde aslında havuz. Ama etkinlik dolayısıyla burayı kapatmışlar.
Yani eğilerek gitmeyi sağlamak için düşünüldüğü söyleniyor. Öte yandan şöyle bir mühendislik açıklaması da var.
Herkese selam. Kasimiye Medresesi'ndeyiz. Bu hafta Türkiye Kültür Yolu Festivali dolayısıyla burada bir etkinlik de yapılıyor. Selçuklu zamanında yapılmış Artuklular tarafından.
Daha önce Sivas'a gitmiştik hatırlarsanız. Sivas'ta da bol miktarda Selçuklu mimarisi görmüştük. Amasya'ya gittik. Amasya'da da bir takım Selçuklulardan kalma yapıları ziyaret etmiştik.
Eğilimden dolayı buradaki havuzda bir teleskop gibi de kullanıyorlar. Yani gök cisimleri.
Bugün de Mardin'deyiz. Yine bir Artuklu Selçuklu mimarisi ziyaretindeyiz. Çok kısa bir yayın oldu. Bizi izlemeye devam, bizi takip edin, abone olun. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.